Irak politikasıyla ilgiliydi. Bir de otomotiv sektöründe. Koç Holding'den bahsetti ama genel otomotiv sektörü tabii değil.
Ya sadece Koç Holding meselesi değil tabii yani.
Şimdi birden Erhaç üssüne şeyleri getirdik, Avrupalı pilotlar. O çok komediydi. Yani inanılmaz <laughs> komediydi. Biliyor musunuz onu?
Biliyorum.
200 tane pilot geldi. 40'ı Belçika'dan, 30'u Almanya'dan. Oralarda da yazılar çıkıyor tabii. Biz Türkiye'yi korumak için Erhaç'a gittik. Bu ne demektir? Türkiye saldırıya uğrayacak. Komediydi. Bu çok yanlıştı. Yani Irak ne ki o kadar internasyonel koalisyon zaten tepeleyecek onu. Biz de Irak'tan korkuyoruz ve Avrupa'dan 200 tane pilot getiriyoruz. 50-60 tane de eski teyyare geliyor Erhaç, Malatya üssüne. Bu çok yanlış bir şeydi. O zaman da ben bunu tenkit ettim. Hükümetteki bazı tanıdıklarıma söyledim. Siz deli misiniz ya, kendinizi rezil ediyorsunuz. Fakat işte geldi. Yani tek tenkit ettiğim odur. Fakat ondan sonraki politikası yanlıştı. Bir, size katılıyorum. Bu ambargo var ya, ilaç ve gıda olacak iş değil. Yani adam senin düşmanın bile olsa böyle bir şey olmaz. Ki bu bizim tradisyonumuzda yok, bizim geleneğimizde yok böyle bir şey. İkincisi, kendi kendimize sınırlarımızı niye kapatıyoruz? Bırak sınır ticaretini. Sınır ticareti zaten halkına verilmiş bir ticaret. Sen devlet olarak ticaret yapmıyorsun ki.
Hayır efendim, o Irak'ı cezalandırmak değil, kendi halkını cezalandırmak.
Hem Irak halkını hem bizim halkı.
Ama ya en başta kendini, ya adamın tek geçim kaynağı o.
Bizim halkı da cezalandırıyor. Olacak iş değil. Ve bir şey söyleyeyim. Terör daha çabuk azalırdı. Şimdi azalma var terör.
Tabii, tabii, tabii.
Fakat bu sınır ticaretini bizim görüşümüz şu. Bütün sınırı bırakacaksın. Habur değil, 1000 tane habur olacak. Mesela Irak sınırına 30-40 tane geçit yeri koy. Gelsin geçsin. Adam ne getiriyor? Patates, domates, efendime söyleyeyim soğan, ilaç, bir şeyler götürüyor, margarin götürüyor.
Margarin.
Gidiyor oradan mazot alıyor. Bu kötü bir şey mi? Çeşitli açılardan ülkeye çok faydalı. Bunu hatalı buluyoruz. Burada bizim baskı koymamız lazımdı ve ambargo mambargoyu dinlemememiz lazım. Çünkü sınır ticareti diye ambargodan zaten sıyrılırsın.
Zaten Sayın Dikici'nin almak istediği cevap buydu.
Esas bu. Evet. Otomotiv meselesine gelince şimdi bizim şöyle bir görüşümüz vardır. Biz otomotiv konusundaki bu ithalat yasağına zaten karşıyız. Eski otomobil de getirilebilir. 15 yaşında otomobil de getirirsin. Beğendin eski bir otomobil, getir. Onun bakımı, tamiri, masrafı ki seni ilgilendirir. Onun için hükümetin otomobilin şu yaşı gelir, bu yaşı gelmez diye sınırlama koymasına biz karşıyız. Ancak biz bu son tebliğ hatalı görüyoruz. Neden hatalı görüyoruz? Biliyor musun?
Zaman ve süre vermediği için.
Tabii, sürpriz, sürpriz. Sen şimdi bir şeysin, yatırımcısın. Türkiye'ye bir hesap yapmışsın. Demişsin ki ben buraya 100 milyon dolar yatırıyorum. İç piyasanın boyutu bu. İç piyasayı düşünüyorsun. Dışarıya şu kadar ihraç ederim, şu kadar kar ederim, şu kadar vergi öderim. Vergi de öyledir. Vergi yükseltmesi de yanlıştır, sürprizdir.
Biz o çok yanlıştır.
Hocam yani o adam birdenbire geliyor diyor ki kardeşim vergi koydum.
Evet.
Ya vergi koyacaksan bana bir süre ver ben.
En aşağı 2 sene uygulama.
Belki işimi tasfiye edeceğim ya.
Yani tabii tabii başkasına satacağım.
Evet. Belki işimi tasfiye edeceğim.
Şimdi bu otomobil meselesindeki en kötü şey bize göre ithalat değil. İçerideki sanayiyi bilgi vermeden sürpriz yapmaktır. Sürpriz yapıyorsun. O hesabını ona göre yapmış. Yoksa bazısı iddia ediyor. Eski otomobil ithal edilir, tamirciler bu sefer iş çıkar tamircilere. İşte otomotiv fabrikalarında işçiler azalır, tamirciler de çoğalır. Bir sürü bunun yorumu var. Bu yorumu halka bırakacaksın. Ekonomik olarak halkımız, insanlarımız doğruyu, Hanya'yı, Konya'yı bilir veyahut da düşe kalka öğrenir. Biz burada buna karşıyız. Yani bu otomotiv konusundaki serbestiyete sırf bu yüzden karşıyız. Bizim hükümet burada 3-5 kuruş para döviz sağlayayım diye eski usul permi tipli bir uyanıklık yapıyor. Sonuçta da bir şey kazanamayacak, onu söyleyeyim. Yani attığı taş, ürküttüğü kurbağayı ya değmez olacak.
Hocam yani devlet buradan bir para kazanmayacak zaten.
Zaten sonra geri gidecek bir sene sonra otomatikman canım.
Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları kazanacak. Bütün mesele odur yani.
Yanlışlığı bu. Bir de bunun başka bir tarafı var. Siz şimdi bugün otomotiv sektörüne böyle bir sürpriz yaptınız. Bu yalnız burada kalmaz. Her iş adamını korkutur bu.
Tabii canım.
Şimdi sen başka bir konuya, diyelim ki koltuk yapan bir şey yapıyorsun. Bir statüko var Türkiye'de. Birdenbire devlet bunu değiştirir mi ileride korkusuna geçiyorsun.
Evet.
Yani bu ne demektir biliyor musunuz? Devlet iş hayatına saygı duymayıp keyfi ve süre vermeden ani hareketler yapabiliyor. O ülkede yatırım yapmazsın, korkarsın. Risk faktörü vardır. Ancak çok karlı olursa yatırım yaparsın. Çok kar ne demektir? Tüketiciye yansır bu. Yani bunu halkımız öder sonunda. Bakın bu tip keyfi kararların zararını halkımız öder. Çünkü ancak iş adamı parasını burada risk çok, çok kar etmem lazım diye yatırır.
Bir telefonumuz daha var, onu alalım.
Yani onun için o bakımdan şeydir.
Bir adaşım arıyormuş. Arkadaşlarım öyle söylüyor. Sayın Nahit İnce. Alo.
Alo.
Adaşım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Nahit Bey. İyi
Buyurun.
İyi akşamlar Nahit Bey.
akşamlar Besim Bey. Ben geçen bir yorumunuzu dinlemiştim bu Kuzey Irak'la ilgili.
Evet.
Şimdi bizim siyaset adamlarımızda mantık yoktur genelde. Sizde var.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun.
Orada bir çelişki ya da bana öyle geldi. Kuzey Irak'taki peşmergeler bizim polisliğimizi yapamaz düşüncesini ifade ettiniz PKK'ya karşı. Şimdi biz de Türkiye olarak Saddam'a karşı onların polisliğini yapmıyor muyuz? Çekiç gücü himaye etmekle vesaireyle.
Yani bu karşılıklı değil mi? Bunu beklemek hakkımız yok mu?
Evet, güzel bir soru.
Ben onu biraz daha açmanızı ya da bu konudaki düşüncenizi tam olarak açıklamadığınızı düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki.
Sayın İnce çok güzel bir ayrıntı yakalamış.
Evet, evet. Şimdi tabii bu soru,
Çok teşekkürler Sayın İnce.
Bir konu daha iletebilir miyim
teşekkür ederim. Tabii buyurun, buyurun.
Buyurun.
mümkünse? Şimdi son günlerde Türkiye'de bir cep telefonu uygulaması var biliyorsunuz.
Evet.
Son yıllarda. Daha önce bunların bir rakibi zannediyorum, bilgim yok fazla, siyasi olarak egale edildi.
Evet.
Şu anda yine piyasada, evet.
Şimdikilerin uygulaması da şu andakilerin uygulaması da bir 500 bin lira hiç görüşmeden telefon parası yazılıyor oraya. Ne bileyim gayet keyfi. Şimdi bir tenis turnuvası düzenliyorlarmış. Herhalde bu liberal anlayışa da ters geliyor. Bu konuda da bir eleştiri duymadık sizden.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi evet.
Bu maddi şeyler yük oluyor tabii. Onun için biraz canımızı yakıyor.
Tabii tabii.
Böyle fırsat buldukça dile getiriyoruz.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Kusura bakmayın.
Rica ederim, çok iyi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Nait Bey'in
Bir de hayır, ben hemen adaşımın sorusuna bir şey ekleyeceğim.
evet
Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir keyfilik var. Her ay telefon ücretlerine bir biçimde %9 oranında zam yapılıyor. Nasıl?
%9
Evet. Nasıl yapılıyor? Kontur süresini kısıyor, fiyat yükseliyor.
yani fiyat yükseliyor.
O da yetmiyor, zam yapıyor.
<laughs> Ayrıca bir de zam yapıyor.
Evet.
İşte bu rekabet olmazsa böyle olur. Bakın. Yani tüketicide daima rekabet şarttır. Rekabet olmadı mı kazığı tüketici yer. Demin söylediğim otomotivde devlet keyfi karar alır, zannedersin ki iş adamı kaybeder. Hayır, tüketici. Hepsi halka intikal eder. Yüksek vergi halka intikal eder. Yani hepsini sonuçta tüketici öder bunu. Öyle veya böyle öder. Şimdi Nait Bey'in bu Kuzey Irak'la ilgili şeyine gelince, şimdi biz Kuzey Irak'ta hem Talabani hem Barzani ile ilişki içinde olmamız lazım. Yani onlara zaten mal satıyoruz. Şimdi ilişkiyi devam ettirdin mi ağırlığın vardır. İlişkiyi kesersen ağırlığın olmaz.
Evet.
İlişkin sürdüğü sürece adama bir şey yaptırabilirsin, rica edersin. Ama ilişkiyi kestin. Bitti. Ondan sonra adam seninle ilişkisi yok ki seni dinlesin. O zaman tamamen salt kendi menfaatine göre davranır. Çünkü bizim menfaatimiz Kuzey Irak'ta PKK'nın barınmamasıdır. Bu değil mi?
Evet.
Bir de Türkmenlerin ezilmemesidir. Bir de insani açıdan Kürtlerin de öldürülmemesidir. O da bir insani bir olay.
Tabii.
Çünkü sonuçta biliyorsunuz Halepçe'yi, sonraki şeyi nasıl bize yığıldılar. Bizim için de ortak sorun oldu. Kaldı ki Kürtler bizim kardeşimiz olduğuna göre o da onlar da onların akrabaları oluyor. O bakımdan da manevi bir vecibemiz var.
Şimdi burada ne yapacağız? Burada hiçbir ayrım gözetmeksizin objektif olarak oradaki Kürtlerle iyi ilişkide olacağız. Ve iyi ilişkide olunca da onların PKK'ya mesafeli durmalarını sağlayacağız. Ve bunu da ön şart olarak söyleyeceğiz. Çünkü PKK'nın terörünü aklı başında vicdanlı hiç kimse tasvip edemez. Bu vicdan meselesi.
Tabii.
Doğru bilgi verdin mi vicdanlı bir kişiye adam isyan eder. O yüzden biz bunu, politikayı bu şekilde görüyoruz. Yani yoğun ilişki, ticaret, başka ilişkiler, onlarla devamlı temas, onlara adam yerine koyma, onore etme ama PKK konusunda da onlara bizim problemimizin ne olduğunu tam anlatma ve bize destek olmaları şeklinde. Şimdi çekiç güç konusu çok konuştuk. Çekiç güç Saddam'ın vahşetinden doğmuş bir hadisedir. Yoksa hiçbir ülkenin üstünde böyle bir demokrasinin kılıcı olmaz. Doğru değildir. Sen şimdi durup dururken Bulgaristan'ın bir bölümüne çizgi çizip de Türkiye dese ki buradan sen uçmayacaksın Bulgaristan'a. Burasını uçarsan seni düşürürüm diyebilir misin? Diyemezsin. Veya Yunanistan'a veya Rusya'ya diyemezsin. Hiçbir ülke birine diyemez. Ama Saddam o kadar vahşet yaptı ki böyle gayri tabii bir koruma herkes tarafından normal karşılandı. O bakımdan çekiç gücü biz insani olduğu için onayladık. Dedik ki burada Kürtleri Saddam'dan korumak lazım. Ama garip bir şey oldu şimdi. Barzani gitti, Saddam'dan yardım aldı.
Evet.
Yani o bakımdan çekiç gücün bütün bu söylediğim özelliğinde bir boşluk doğdu. Manevi şeyinde de boşluk doğdu. Şimdi benim de fikirlerimde yavaş yavaş bir şey çekiç güce destek konusunda azalma oldu. Ama şimdi bizimkiler gayet akıllı bir şekilde çekiç gücün karargahını şeye çektiler, İncirlik'e çekiyorlar. O da güzel. Yani bizim politikamız da öyle kötü değil. Tansu Hanım da bayağı dış politikada bir şeyler yapıyor, yapmıyor diye düşünmemek lazım. Hariciyemiz de çalışıyor bu konuda. Cep telefonlarına gelince ben cep telefonu kullanmadığım için bilmiyorum. Ama Nait'in dediği gibi ise hakikaten bir rezalet. Yani bu şekilde.
O şey genel telefonlar için o.
O sadece cep telefonunda değil.
Genel telefonlar için.
Genelde o.
Yani Türk Telekom canı sıkıldığı gün akşam yatıyor, sabah kalkıyor. <laughs> Kontur süresini işte 40 saniyeden 30 saniyeye düşürüyor.
Ben Amerika'ya ilk gittiğimde 62 talebe olarak gittim. Baktım dergilerde, gazetelerde telefon reklamı var. Şaşırdım, şapkam düştü. Çünkü biz o sırada Türkiye'de 20 sene telefon bekliyorduk bağlatmak için. Adam diyor ki işte annene gitmeden evvel telefon et. Yani telefon çok edilsin diye reklam yapıyor adam. Çok şaşırmıştım. En son Amerika'dan bir şey örneği vermiştim. AT&T diye o meşhur büyük şirket bilmem ne vilayetinde kendi hatlarını rakibine de kiralama şeyine zorlanıyor.
Evet, evet.
Yani böylece rekabet yaratılıyor. Şimdi bak, rekabet koyacaksın kardeşim.
Yani başka tüketiciyi korumanın kanun manun hiçbir şey korumaz tüketiciyi. Çünkü kanun yapılır, uymazsın, pasif direnişe geçersin.
Şimdi Besim Bey, <clears throat> tabii Türkiye'deki biçimiyle rekabet olmuyor.
Bol rekabet, bol rekabet koyacaksın.
Sonuçta otomotiv sektörünü ele alalım. Bir birlik kuruyorlar, karar alıyorlar.
Yok gene birbirini yiyorlar canım.
Efendim bakmayın o ama yani sonuç olarak tepede kazığı yiyen biziz. Türkiye'de siz bana söyleyin Allah'ını severseniz yerli üretimde 2 milyar edecek bir araba var mı?
Şimdi ama bunun çözümü var. İthalatı sıfırlarsın, serbest bırakırsın. Mesela demin ben bir şey söyledim.
Yani işte onun için rekabet diyorum. Yani Türkiye'de uygulanan biçimiyle, ben Türkiye'de uygulanan biçimiyle diyorum, rekabet yok.
Şimdi diyorum ki bak demin söylediğim bir şey var kardeşim. Tamam. Aha, biz zaten bunu tasvip etmiyoruz. Bak şimdi bir şeyin altını çizmek istiyorum. Tüketiciyi korumanın yolu rekabeti açık tutacaksın ve rekabeti önleyici şeyleri kaldıracaksın. Hatırlıyor musunuz şeyden iskele vapur misalini vermiştim.
Evet. Evet.
Veya gazetelerin dağıtım şirketini.
Hep onu veriyoruz.
Hepsinde o var. Rekabeti önleme. Rekabeti önleme numarasını yakalayacaksın, önüne geçeceksin. Ondan sonra rekabet oldu mu tüketiciye iyi mal gider. Bunun başka bir yolu icat edilmedi ve bu konuda uğraşacaksınız. Biz mesela bizim politikamızın esası nedir biliyor musunuz? Tam rekabet piyasasıdır. Ama içeride monopol mu oldu? İthalatı serbest bırak. Hadi sıkıysa yap monopol. Hadi. Hangi baba yiğit Türkiye'de bir malda 10 tane üretici birleşecek, tüketiciyi istismar edecek. Ben ithalatı serbest bıraktım mı mahvolur hepsi. Çünkü yepyeni markalar şak diye girer piyasaya.
Evet, evet.
Demin söylediğimiz otomobilde tekrar ediyorum. Biz otomobilin 50 yaşında otomobilin bile ithal etmesini serbest bırakacağız.
Ah, keşke bulsak da alsak 50 yaşında araba.
Ama serbest, ama şimdiden söylüyorum. Hayır Nait Bey, şimdi bak peşin söylüyorum. Adamlar bizim iktidara gelmemize daha ne var? 2-3 sene var. Veya 4 sene var diyelim, bir seçim oldu. İktidara geldik. Adamlar bilsinler ki bu partinin kararı bütün otomobilleri, isterse otomobil 90 senelik olsun.
Besim Bey çok kararlı.
Ne yapalım yani, adam istiyorsa ithal eder. Sen hesabını ona göre yap. Bu otomobil ithalatındaki olayı biz sürpriz olduğu için yanlış buluyoruz.
Şimdi ben de bir sürpriz yapayım.
Yani evet, başka bir şey değil.
Ankara'dan bir konuğumuz var.
Evet, buyurun.
Sayın Murat Güztoplusu. Soyadınız doğru mu? Evet.
Güz toklusu efendim. P değil K olacak.
Evet. Efendim?
Güz toklusu.
Tamam.
Ortadaki P K olacak.
Koplusu.
Güz toklusu sonbahar anlamında güz toklusu.
Güz Koplusu. Evet. Güz Koplusu. Yani soyadınız bir hayli zor. Arkadaşlar 7-8 defa yazarak böyle her birinde de değiştirerek iletmeye çalıştılar.
Nait Bey, isterseniz ben kısaca bir anlamını söyleyeyim. Daha kolay akılda kalabilir.
Evet.
Hepsinde tok olan falan yani.
Güz sonbahar biliyorsunuz.
Evet.
Toklu da bir yaşındaki erkek kuzuya diyorlar.
Aa, toklu.
Ha.
Toklu. Bir yaşındaki erkek kızı güzel.
Sonbahardaki doğan bir yaşındaki kuzu anlamına geliyor.
Hala topluyor.
Toklu, toklu çocuklar. K olacak. P harfi K olacak.
Neyse Murat Bey diyelim.
Konya'nın K'sı.
Tamam, Murat Bey diyelim.
Evet Murat Bey.
Efendim iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sizlere ve izleyicilerinize.
Sayın Besim Bey'e bir iki sorum olacaktı.
İyi akşamlar. Buyurun Murat Bey. Kolay olsun sorular ama. Bak vakit de geç oldu. 12'den sonra.
Uzmanlık sorularınız geliyor bu akşam.
<laughs> 12'den sonra bizim şeyimiz çok çalışmaz.
Bu akşam hep uzmanlık sualleri geliyor. Buyurun, evet.
Kuzey Irak sorunu üzerineydi. Önce terimlerle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bu Kuzey Irak, Kuzey Irak diyoruz. Aslında bu 1920'lerde uluslararası olarak yaşanılan Musul sorunun 1990'larda yeniden ortaya çıkışından ibarettir.
Evet. Evet.
Gene uluslararası bir sorundur. Buna ikinci Musul sorunu demek bence daha doğrudur.
Evet.
Arada önemli bir fark vardır. Birinci Musul sorunu sadece petrol ağırlıklı bir sorundu. Uluslararası çekişme konusu olmasının nedeni buydu.
Doğru.
İkinci Musul sorununda petrola ilaveten, yerel faktörlerin dışında çıkar kavgası anlamında petrola ilaveten Orta Doğu'nun kontrolü için son derece önemli su kaynaklarının da büyük önem kazanması, hatta petrolün önüne geçmesinde büyük rolü vardır diye düşünüyorum. Sayın Besim Bey, birincisi bu ikinci Musul sorunu terimini doğru bulup bulmuyor mu? Bir onu sormak istiyorum.
Evet.
İkincisi, bu sorunla su kaynakları sorunu arasındaki bağlantıya nasıl bakıyorlar? TESAV Vakfı olarak biz, ben aynı zamanda TESAV Vakfı'nın yönetim kurulu üyesi ve yazmanıyım. Bu konuda birçok yayınlarda bulunduk. Sayın Besim Bey de bilirler. Bu yayınlarda da çok açık ve net bir şekilde görüldü ki Orta Doğu'nun su kaynakları büyük ölçüde birkaç milyar metreküplük yerel küçük ırmakları saymazsak Dicle ve Fırat'tan kaynaklanmaktadır. Orta Doğu derken Türkiye'nin güneyinden başlayıp, güneydoğusundan başlayıp Ürdün, Suriye, Irak, Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan hepsini o havzayı kastediyorum. Burada 87 milyar metreküplük debisiyle Fırat ve Dicle buranın en önemli su kaynakları.
Evet.
Onun dışında birkaç milyar metreküplük çok cüzi küçük ırmaklar ve yeraltı suları söz konusu. Orta Doğu'nun kontrolü özetle bu iki büyük su havzasının kontrolüne dayanmaktadır. Bu havzadan %90'ı, Fırat'ın %90'ı Türkiye'den kaynaklanmakta, Dicle'nin de yarısına yakını Türkiye'den kaynaklanmaktadır.
Evet. Doğru. Çok doğru.
Kuzey Irak'ın bir önemli boyutu da Dicle'nin diğer öteki yarı kaynağının çoğunun buradan ortaya çıkmasıdır. Tartışılan konuyla bu Orta Doğu'nun su sorunları arasındaki bağlantıyı nasıl kuruyor? Liberal Demokratik Parti bu konuda nasıl düşünüyor? Türkiye'nin su kaynaklarını nasıl değerlendirmeyi öngörüyor? Sayın Besim Bey'den bu konuyu aydınlatmasını rica ediyorum ve çok teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun
Teşekkür ediyorum
ediyorum.
Sayın Güz Toklusu.
Murat Bey.
Çok güzel sorular sordu Murat Bey, çok ilginç.
Aslında cevabı da içinde.
Evet, evet ama kendisi çok güzel açıklamalarda da bulundu.
Cevabı da içinde, evet.
Şimdi biz bu Musul meselesini 1920'lerde bir Musul sorunu vardı. Bu ikinci Musul sorunu vardır demek istemiyoruz. Niye? Çünkü bunun içinde Musul'u geri isteme şeyi yatar. Ve demin söylediğimiz politikamıza aykırıdır. Çünkü biz Türkiye olarak geçmişte ne olmuşsa olmuş. Ona bakarsan Selanik'i vermişiz. Selanik
Atatürk'ün doğduğu yer yani.
doğduğu yer ve Selanik 1300'lerde Türkiye'ye katılmış. İstanbul 1453'te katılmış. Aradaki dehşetli bir şey. Yani %100 Türk bir sürü yeri terk etmişiz. Ama artık bunun üstüne bir çizgi çizmekten başka bir çare yok. Peki bunu nasıl telafi edeceksin? O ülkelere güven verip dostluk kapıları açıyor. Böylece ilişkiler çoğalınca ha senin toprağın ha benim toprağım fark etmiyor. Ben bunu Türk-Yunan ilişkilerinde bilhassa vurguluyorum. Ne diyorum? İki ülke dost olunca şu ada onun olmuş senin olmuş fark etmiyor. O adaya gidiyorsun, mal mülk alıyorsun, evleniyorsun veya çocuğun oradan evleniyor, ticaret yapıyorsun, şirket kuruyorsun. Ne olacak? Çünkü sınırlar konusunda bir başladın mı sonu gelmez. Dünya birbirine girer. Yani iyi kötü bir şey yapılmış artık. Bunun üstüne şey yapmak lazım. Onun için biz arkadaşımızın yorumu çok doğru olmasına rağmen ikinci Musul sorunu diye birinciyi hatırlatan bir şey herkesi tedirgin eder. Dikkat ederseniz bu tedirginlik olmasın diye bizim yetkililerimiz ki bunda Başbakanlığımızdan, Cumhurbaşkanımızdan herkese kadar dahildir, Irak'ın toprak bütünlüğüne saygılıyız diyorlar. Yani demek istiyorlar ki biz Musul meselesi gibi eski şeyleri karıştırmıyoruz. Bak bu olumlu laftır.
Evet.
Karşı tarafa senin toprak bütünlüğüne saygılıyız lafı bizim o sınır güvenliğimizin, sınır garantimizin bir parçası gibi bir laftır. Ve bunu da biz olumlu buluyoruz. Bütün haklı olmasına rağmen Murat Bey'in yani Musul meselesini ortaya çıkarmak yanlıştır. Bütün dünyayı tedirgin eder, her komşumuzu tedirgin eder. Bugün Musul'u getiren yarın Batum'u ister diye düşünür. Öbür gün bilmem Sofya ister diye düşünür. Herkes çekinir bizden, lüzumsuz şeye gireriz. Şimdi bu suyla ilgili yorum doğrudur. Fakat suyla ilgili de komşularımızdan iki ülke var: Suriye ve Irak. Bu komşularımızla bence mantık çerçevesi içinde bu da çözülür. Ama bunu böyle kamuoyuna yansıtıp da milli gurur meselesi haline getirmemek lazım.
Biz zaten bu suların hepsini gasp edecek değiliz. Yani su oraya akacak. Zaten akıyor. Çünkü ilkbaharda biliyorsunuz müthiş bir su debisi oluyor.
Onlar da bir baraj kursalar esasında sorun çözülecek ya.
Ha, hayır, biz barajı kurmasak onların aleyhine
Bu kadar basit ya.
Tabii tabii canım.
Tabii.
o kadar su birdenbire orayı basacak.
Sel olacak.
Sel olacak.
Hiç olmazsa düzenli gidiyor yani.
Sonra bizim oraya devamlı bir su akıntısı var.
Hayır, onlar da bir baraj kursalar diyorum.
O kuruyorlar zaten. Canım, Suriye'de büyük barajlar var.
Kursunlar. Daha ne olacak o zaman ya?
Şeyde de bir baraj kuruyorlardı.
Iraklarda kuruyor mu?
Irak'ta bayağı baraj vardı. Bir tane Enka'nın kurduğu baraj vardı, yarıda kaldı.
Evet, evet.
Şimdi burada olay ne biliyor musunuz? Burada olay bir yanlış bilgilendirmeden kaynaklanıyor. İki, Türkiye'den bu iki ülke gereksiz korkuyor. Biz bunları susuz bırakmayacağız ki. Üç, başka bir olay var. Bizim
Siz Süleyman Demirel misiniz? Süleyman Bey öyle der. Bizle beraber olan aç ve susuz kalmaz diye.
Açıkta açıkta abi düzenliyiz.
o kadar. Kulakları çınlasın. <laughs> Ben çok severim Süleyman Bey'i.
Ben de çok seviyorum, evet.
Ben de.
Çeşitli açılardan. Şimdi bir de şu var. Biz şimdi buralara baraj falan yapıyoruz ya, oranın ikliminde de çok olumlu değişiklikler oluyor.
İsterseniz bir son telefonumuz var, 2 dakikamız var.
Evet. Peki.
Çünkü bu konuya bir önümüzdeki hafta...
Yani su da artabilir, onu söylüyorum.
Evet. Evet.
Ağaçlandırma falan var.
Evet.
Evet.
Sayın Nigar Alemdar arıyormuş İstanbul'dan. Evet Nigar Hanım.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Sayın Besim Tibuk'a bir soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
Buyurun Nigar Hanım.
Kendisinin iyimserliğini çok büyük bir memnuniyetle izliyorum. Fakat bir aydın Türk kadını olarak bazı konularda o iyimserliği maalesef paylaşamıyorum günümüzdeki Türkiye'nin sunduğu portrede. O da şu, kanımca umutsuzluk veya karamsarlık diyelim, iki esasa dayanıyor günümüzde. Bir, sosyal hakların, refah hükümetinin bir takım sözlerinden ötürü kaybolma noktasına geleceği kaygısı. İkincisi de tabii ki sizlerin bizlerden daha iyi bildiğiniz ekonomik koşullar. Boş vaatler, yalanlar, erdemsiz siyasilerin maalesef günümüzde çok artık karakteristik vasıfları haline geldi. Yoksa hakikaten memleketimizin nimetleri her bakımdan bizi iyimserliğe teşvik edebilirken kadınlar için geriye gidilecek adımlar söz konusu, bir karamsarlık portresi veriyor.
Nigar Hanım. Nigar Hanım. Nigar Hanım.
Evet.
Şimdi zamanımız doldu.
Evet.
Önümüzdeki hafta ilk telefon sizin olsun.
Ama bunu bir iki dakika şey yapabilir miyiz?
Aşamayız.
Peki.
Önümüzdeki hafta sizinle başlayalım.
Evet.
Evet.
Eğer evde olursanız yeniden size bağlanalım. Çünkü zamanımız doldu. Maalesef
Doğru.
Ama Nigar Hanım o kadar kötümser olmasın, onu da söyleyeyim.
Bizi bağışlayınız.
Evet.
Sosyal haklar kaybolmaz. Ekonomik koşullarda oturur yerine. Daha kötü günler de gördük. Ama bir daha gene konuşuruz uzun uzun.
Evet.
Ama bence biraz bu konuyu konuşmakta yarar var.
Tabii konuşmak lazım.
Haftaya konuşacağız hanımefendi.
Doğru.
Peki.
Haftaya telefonda konuşacağız.
Tedbirli olmak lazım.
Oldu.
Evet.
Doğrudur. Nigar Hanım'ın söylediği çok doğru.
Teşekkür ederim.
Efendim haftaya buluşuncaya kadar esen kalınız, mutlu kalınız diyoruz.
Evet, haftaya ne olacak? Beşiktaş Fener maçı var değil mi?
Evet, evet.
Evet.